İnsanın dostuna yardım edebilmesi ne büyük lütufmuş. Elimiz kolumuz bağlı kaldık burada, hiçbir şey yapamıyoruz.
Öyle devrem. Bizim işimizin yarısı savaşmaksa diğer yarısı da sabretmek.
Sabrımız tükenince bir planımız var mı komutanım? Ya haber gelmezse?
A, B, C. Hepsi Ali'yi beklemek Sabri. Biz duamızı edelim, gerisi Allah'a kalmış.
Ediyorum zaten komutanım. Ali Yüzbaşı'ya güzel bir hediye almıştım. Keşke verseydim. İçime oturdu bak şimdi.
Oğlum adama kötü bir şey olmuş gibi ne konuşuyorsun lan? Kötüyü çağırma başımıza.
Hayat ertelemeye gelmiyor be komutanım. Hele bizim gibi kelle koltukta gezenler kalbine bir şey düştü mü onu emir bilecek. Başka telafisi yok.
Sabri haklı komutanım. Bir savaşçının düğümlenmiş sözü kalmamalı içinde.
Nerede bu Aras, gelmedi. Ben gidip bakayım şu çocuğa.
Komutanım.
Hayırdır Aras? Geldiğinden beri bir tuhafsın. Neyin var?
Ali Yüzbaşı için endişeleniyorum komutanım. Ben de pişmanlık duyuyorum.
Sen neyin pişmanlığını yaşıyorsun?
Komutanım ben Ali Yüzbaşı ile konuşmak istiyordum, onu anlatmak istiyordum. Nasip olmadı. Ne tepki vereceğini de bilmiyorum.
Ne konuşacaksın? Anlat bana. Ben sana ona nasıl tepki vereceğini söylerim. Onun ciğerini bilirim ben.
Gerçekten mi komutanım?
Gerçekten oğlum. Dökül bakayım. Ne derdin?
Komutanım biz Sedef'le bir süredir konuşuyoruz.
Nasıl konuşuyorsun?
Anlayın işte komutanım, aramızda bir gönül bağı oluştu.
Ali Yüzbaşı'nın kardeşi Sedef'le bir gönül bağın oluştu. Doğru mu anladım?
Evet komutanım.
Oğlum sen eceline mi susadın?
Komutanım yapmayın, öyle sert mi karşılar ya?
Sen de Ali Yüzbaşı'nın tersini görmedin. Sert ne kelime. O barajın duvarları bir kere yıkıldı mı parçanı bile bulamazlar senin.
Benim niyetim ciddi.
Onun da ciddi.
Ne yapacağım ben şimdi ya?
Yol yakınken vazgeç Aras. Benden söylemesi.
Komutanım sonucu ne olursa olsun ben Sedef'ten vazgeçmem.
Helal lan sana Aras. Sıkıyı görünce vazgeçmedin.
Bizde söz namus komutanım.
<laughs> Aferin lan Çömez. Aferin. Bak her şey yoluna otursun. Git Ali'nin karşısına çık konuş. Ali gözlerine bakıp Sedef'i sevdiğini anlarsa her şey hallolur. Merak etme.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
Ya komutanım vallahi beni çok mutlu ettiniz ya.
Aras ne gidiyorsun hayırdır?
Komutanım.
<laughs> Dur lan. Cennetten müjde mi aldın hayırdır?
Öyle bir şey devre.
Ha.
Ulan Aras.